Şimdi derste de karşımıza çıkmıştı. Böyle bir örnek vermişti e, Yıldıray Hoca. Elimizde şöyle bir halka var. Bunların e, özel bir adı da var. Lorentz polinomları diye. Bu halkanın e, esas üreteçli bölge olduğunu göstereceğiz. Öyle mi diyoruz hatta. E, aslında bunun e, P I D, yani esas üreteçli bölge olduğunu, olmadığını söylemiştik. Ama tam tersi P I D çıkıyor. Kısa cevap şöyle. Artık lokalizasyon, yani yerelleştirmeyi bildiğimiz için şöyle bir şey ispatlayacağız yani. İspatımız şöyle gidecek. Eğer bizim elimizde bir tane, artık P I D diyeceğim, hani esas üretişli bölge dediğimde P I D anlamımız, şey tam tersi. P I D deyince esas üretişli bölge anlamamız isteniyor. Şimdi P I D verilirse bize bir tane, yani A halkası bir P I D olsun. O zaman eğer siz bunu bir tane e, multiplikatif bir küme içinde lokalize ederseniz, yani S'de çarpımsal bir küme olsun. Küme. Eğer lokalizasyona bakarsak şu şekilde S inverse A, bu da P I D olur. Eğer bunu gösterebilirsek şu soldaki şey K T'nin T'de lokalize olmuş hali olduğu için, neden şimdi hani şuradaki yazdığımız statement'ı buna uyduralım. Şimdi A dediğimiz halka K T halkası, multiplikatif subsetim de, multiplikatif kümem de şu. Yani S kümem T'nin bütün kuvvetleri K elemanıdır. Z sıfırdan büyük ya da eşit. Değil mi? Bir bunun içinde, bütün T K'lar bunun içinde, birbiriyle çarpınca tekrar bu kümenin içine düşüyor. Dolayısıyla bu e, multiplikatif bir küme. Şimdi eğer ben bu kümeyi e, lokalize edersem, yani A'yı lokalize edersem bu kümede şu olur. K, T, S inverse. Ne olacak bunu? Bütün T'leri invert edeceğim. Değil mi? Bütün her şeyi, polinomları invert etmiyorum. T-, ters çevirmiyorum. Sadece T'leri çeviriyorum. O zaman bu da gerçekten bizim halkamızın aynısına eşit olur. Yukarıdaki sonucu kullanarak da bunun aslında bir esas üreteçli bölge olduğunu görürüz. Şimdi gelelim bu statement'ı ispat etmeye. Yani şunu göstereceğiz. E, A P I D olsun. Şöyle yukarı yazsam daha güzel olur. A bir P I D olsun. Esas üreteçli bölge. Bir tane S e, çarpımsal küme alalım. Çarpımsal küme. Şimdi bunun tekrar P I D olduğunu göstereceğiz. Ne yapacağız? İlk gözlemimiz şu. S inverse A'nın her ideal'ı Her ideali şu tiptedir. S inverse e, I tipindedir. I nerede? I A halkası içerisinde bir tane ideal. Bunu gösterdik. Atiyah'tan bakabilirsiniz. Atiyah'taki karşılığı da şey. Bu S inverse A'daki bütün idealler extended tiptedir. Yani extension'da nasıl olacak? I A'dan gelecek. Onu da bu şekilde extend edeceğiz. Bu, peki bu küme nasıl bir şeydi? Bu kümeyi şöyle açıkça yazarsak A bölü e, S'ler öyle ki A idealden, S de multiplicative yani çarpımsal kümemden. Bu böyle bir küme benim e, yani buradaki bütün ideallerim bu tipte olmak zorunda. Şimdi bu tipteyse eğer ben şu ideali bir tane üreteçle ürettiğini gösterirsem, çünkü bu herhangi bir idealdi. O zaman ben yine şunun da bir esas üreteçli bölge yani P I D olduğunu gösteririm. Şimdi buradan bir tane eleman alayım. Şuradan X S inverse I alayım. Şimdi bu X nasıl bir eleman? X şöyle bir toplamla yazılır. Çünkü burada extend olduğu için buradaki elemanların e, sonlu bir toplamıyla yazılmak zorunda. O zaman şöyle elimde bir sonlu toplam var. Elimde e, I'dan elemanlar yani I, K'lar ve S'den elemanlar. Bunları da şöyle bölü olarak yazayım. S K'lar, I K'lar, I'dan, S K'lar, S'den. Şimdi ben I'nın A içerisinde olduğunu ve A'nın da bir P I D olduğunu bildiğim için I'nın bir tane şöyle x sıfır gibi bir tane üretici olduğunu varsayabilirim. Çünkü orası esas ideal bölge, esas üreteçli ideal bölgesi. Yani P I D. O zaman buradaki her I K zaten I'da olduğu için demek ki x sıfırın bir katıymış hepsi. O zaman her K için için tabi bu toplamı K üzerinden alıyorum. Her K için I K x sıfır çarpı bir tane A K cinsinden yazıldığını varsayabilirim. Bunların hepsini yerine koyarsam, şunların hepsini burada yerine koyarsam o zaman x elemanı şuna dönüşür. X eşittir toplam x sıfır A K bölü S K. Şimdi burada x sıfır yani hep onunla çarptığım için ve ringim de komütatif olduğu için x sıfırı dışarı alabilirim. Yani şöyle yazabilirim. X sıfır çarpı şöyle bir toplam. A K'lar bölü S K'lar. A K'lar tekrar nereden? A'nın içinden elemanlar bu sefer. Eleman A, S K'lar S'den.
Şu sağ taraf dikkat ederseniz S inverse A'nın bir elemanı. Sol tarafta zaten x sıfır, yani bizim yukarıdaki I idealini üreten küme. O zaman biz ne gösterdik? Bu idealden aldığım her eleman x sıfırın tekrar bir katı olduğunu gösterdik değil mi? Hani bu x sıfırda hani şöyle görmek istemiyorsanız şuraya tekrar bir bölebilirsiniz. O zaman ne gördük? S inverse I ideali x sıfır bölü bir tarafından üretiliyormuş. Ve bu S inverse I ideali herhangi bir ideal olduğu için ben bunun esas ideal olduğunu görebilirim.